Suyuti'nin bir risalesi var. Resulullah'ın ölmediğine, aramızda yaşadığına dair. Tabii yani o öyle olursa, yani o kaç veriyor? Benden beş fazlası. Efendim yani bu mantıkla bu olur. Ha Allah inneke meyyitun ve innehum meyyitun buyurmuş. Sen de öleceksin, onlar da ölücüdürler, ölecekler. Efendim. Efe immate ev kutilen galebtum ala aqabikum. Sen ölür ya da öldürülürsen ökçelerinizin üzerine gerisin geri dönecekler mi buyurmuş. Bunların hiç şeyi yok efendim. Yani e, dediğim, dedim ya, eğer kendinizi bir şeye koşullandırmışsanız, şartlandırmışsanız Allah'ın kitabının ne dediğinden daha fazla şartınızla, koşullandırdığınız şeyle ilgilenirsiniz. Ve bizim ruh sağlığımızı bozdu bu tip yaklaşımlar. Bizim iman sağlığımızı bozdu. İman sıhhatimizi bozdu. Onun için